Merhaba arkadaşlar, ben Özkan. Bugün on birinci dersimizi çekiyorum. on birinci dersimizin adı Güneş ışık patlaması. Hemen ben dersimize başlayayım. Ee, resmimizi alıyoruz. Yakınlaştırayım şöyle, sizin için daha iyi olur. Evet arkadaşlar, resmimizi aldık. Resmimizin e, burada background yazıyor ilk attığımız için. Bunu layer'e çevireceğiz. Sağ tıklayıp layer from background yazıyor burada. Buna tıklayarak veya çift tıklayarak gördüğünüz gibi OK diyoruz. Evet arkadaşlar, buradan kopyasını oluşturalım katmanımızın. Duplicate layer diyerek katmanın kopyasını oluşturuyorum. Oluşturdum. Arkadaşlar, filter menüsüne tıklıyorum. Stylize yazıyor. Buradan Glowing Edges yazar. Buna tıklıyorum. Evet, burada size vereceğim ayarları yapın arkadaşlar. Ben daha önceden yaptım. Edge Width arkadaşlar bir. Edge Brightness burası yirmi. Smoothness arkadaşlar on beş. Bunları yapıyoruz. OK diyoruz. Şuna da dikkat edersek Glowing Edges burası kendisi böyledir gerçi. OK dedik. Sonra arkadaşlar Screen menüsüne gidiyoruz. Burada ayarlarımız var, gördüğünüz gibi normal yazıyor. Buradan screen yapıyoruz bunu. Evet. Şimdi arkadaşlar filter menüsüne tekrar gidiyorum. Buradan blur ve arkadaşlar radial blur. Buradaki ayarlarımı amount arkadaşlar yüz. Burası zoom olacak. Blur metodu ayarı. Quantity ayarı da arkadaşlar best, en iyi kalite. Ve konumu ayarlıyorum. Şöyle bir resmime bakayım ben. Yani şuradan vursa vursa güneş nereden vurur arkadaşlar? Tabi şu aralıklardan vurur. O taraflara çekiyorum hedefimi. Evet, böyle iyi. Okey. Ve arkadaşlar image menüsüne tıklıyoruz. Hafiften bir dondu. Bir kaydetmeye çalışıyor kendini. Evet, bitti. Image menüsüne tıklıyorum. Buradan Adjustment yazıyor. Buna tıklıyoruz. Ve yanında Bring Contrast yazıyor arkadaşlar. Buna tıklayalım. Buradaki ayarımızı yaparken şu kutucuğu işaretlemeyi unutmayalım. Bu iki kutucuk da işaretli olacak. Contrast ayarı arkadaşlar yüz olacak. Pardon, yetmiş beş olacak. OK diyoruz. Evet, bitmiş durumda gibi gözüküyor. Bitmedi arkadaşlar. Hemen devam edelim. Filter menüsüne tekrar tıklıyorum. Buradan Radial Blur diyoruz. En üstte C T R L F beş. Kendine bir yenilecek. Daha güzel kalite görünüm sağlaması gökkuşağı gibi arkadaşlar yapacaktır. Evet. Şimdi arkadaşlar C T R L U yapıyorum.
Renk ayarımızı görmüşsünüzdür. Burada bu kutucuklar böyle prime işaretli, colorize işaretsiz arkadaşlar. Default master gördüğünüz gibi. Burayı elli yapıyorum. Ve arkadaşlar saydamlığımı seksen. Saydamlık yine size kalmış. Çok vuruyorsa burayı elli yapalım örneğin. Gördüğünüz gibi. yüz de güzel. seksen yaparsak biraz daha güzel görünüm sağlar. Evet, dersimiz bitmiş durumda arkadaşlar. Farkı görebiliyorsunuzdur. İzlediğiniz için teşekkürler. Katkılarınızı bekliyoruz arkadaşlar. İyi günler.